Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler, bugün Yozgat'tayız, Poyrazlı'dayız. Poyrazlı dediğimiz zaman aklımıza Osetler geliyor. Çünkü Osetlerin tek köyü var, o da Poyrazlı'da. Ekranda gördüğünüz gibi Poyrazlı Köy Muhtarı Hüseyin Bey ile beraberiz. Önce Osetya dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Osetlerin ise 31 bin nüfusu var Türkiye'de. 31 bin nüfus aslında az değil ama Poyrazlı'da Osetlerin tek köyü var. O da şu anda gördüğünüz gibi Hüseyin Bey oranın muhtarı. Sevgili muhtarım, tüm Osetleri neredeyse temsil ediyorsunuz. Çünkü Osetlerin bir köyü, bir tane de vakfı var.
Evet.
Onun için sizler bizlerin için çok kıymetlisiniz. Bu güzel gün için neler söyleyeceksiniz bizlere?
Bu güzel gün için sağ olun. Sizler oradan buraya zahmet ettiniz. Bizi ziyaret ettiniz. Bizi araştırıyorsunuz. Bu Osetler nereden geldi, nasıl geldi, nasıl yaşıyorlar? Bu sorunlarımız var mı yok mu irdeliyorsunuz. Size teşekkür ederiz. Bizim dedelerimiz 1864'lü yıllarda Kuzey Kafkasya'dan göç ettiler. Türkiye'nin değişik yerlerinde kısa süre ikamet ettiler. En sonunda burayı beğendiler, burada kaldılar. Biz de burada doğduk, burada büyüdük. Yurdumuzu da seviyoruz, ata yurdumuzu da seviyoruz ve burada ikamet ediyoruz, çalışıyoruz. Halimiz de iyidir. Devletimizden de memnunuz, hükümetimizden de memnunuz. Hepsinden de sizden de Allah razı olsun.
Sevgili seyirciler, nereye gidiyoruz? Önce bir Poyrazlı'yı gezelim, ondan sonra bakalım.
Ахизы зӕрдӕйы дӕ бакаст, бахуд ма мӕм цӕй. Ма мын дӕтт уыцы цин ды барстӕй, ма йӕ дӕтт бӕрцӕй. Бахуд мӕм, бахуд мӕм, о мӕ бон, ды дӕ зӕдынгас мӕ Бонвӕрнон, разылд дӕ худтӕй мӕ сӕр. Абон дӕ бахудтӕй райхъал бон, дзуры мын сусӕгӕй уый дӕ ном, разылд дӕ уындӕй мӕ сӕр. Фесты мӕ зӕрдӕ урс уӕрыккау, куы айхъусын дӕ худт. О, фӕуон ӕз дӕ худты фӕхъхъау, о, мӕ хур, мӕ уд. Бахуд мӕм, бахуд мӕм, о мӕ бон, ды дӕ зӕдынгас мӕ Бонвӕрнон, разылд дӕ худтӕй мӕ сӕр. Абон дӕ бахудтӕй райхъал бон, дзуры мын сусӕгӕй уый дӕ ном, разылд дӕ уындӕй мӕ сӕр.
Равзӕрд ӕрвон мидбыл бахудт уардиты гуырдзӕй. Зон, ӕз ӕрцахсдзынӕн дӕ худын уарзтӕй быд хызӕй. Бахуд мӕм, бахуд мӕм, о мӕ бон, ды дӕ зӕдынгӕс мӕ Бонвӕрнон, разыл дӕ худтӕй мӕ сӕр. Абон дӕ бахудтӕй райхъал бон, дзуры мын сусӕгӕй уый дӕ ном, разыл дӕ уындӕй мӕ сӕр. Дӕ бахудт кӕд дӕ цагъдӕй байстай фӕндыры мыртӕй, цӕй-ма дӕ худынӕй мӕ асай хурӕнгӕс чызгай. Бахуд мӕм, бахуд мӕм, о мӕ бон, ды дӕ зӕдынгӕс мӕ Бонвӕрнон, разыл дӕ худтӕй мӕ сӕр. Абон дӕ бахудтӕй райхъал бон, дзуры мын сусӕгӕй уый дӕ ном, разыл дӕ уындӕй мӕ сӕр. Ничиуал байсдзӕн уыцы рухс цин, ничиуал мӕнӕй. Донау сыгъдӕг ӕрдзау ӕнӕхин у дӕуӕн дӕ цин. Бахуд мӕм, бахуд мӕм, о мӕ бон, ды дӕ зӕдынгӕс мӕ Бонвӕрнон, разыл дӕ худтӕй мӕ сӕр. Абон дӕ бахудтӕй райхъал бон, дзуры мын сусӕгӕй уый дӕ ном, разыл дӕ уындӕй мӕ сӕр. Оххай дӕ бахудты ӕрцарди райгӕйӕ мӕ уд. Ма мын кӕн ма хӕлӕг дӕ бакаст, худ ӕмӕ мын худ. Бахуд мӕм, бахуд мӕм, о мӕ бон, ды дӕ зӕдынгӕс мӕ Бонвӕрнон, разыл дӕ худтӕй мӕ сӕр. Абон дӕ бахудтӕй райхъал бон, дзуры мын сусӕгӕй уый дӕ ном, разыл дӕ уындӕй мӕ сӕр. Разыл дӕ уындӕй мӕ сӕр. Бахуд мӕм.
Sevgili seyirciler, Poyrazlı'yı gördük. Bizler beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hüseyin Bey buranın muhtarı. Poyrazlı'nın tüm sorunları muhtarımızın üzerinde. Bakalım Hüseyin Bey neler yapmış Poyrazlı'ya, onu azıcık irdeleyelim. Sevgili Hüseyin Bey, önce köyünüze bir kepçe aldınız. Bunu nasıl aldınız? Niye aldınız?
Şimdi köyümüzde kepçeye ihtiyaç oluyordu. İşte bazı harfiyatlarda komşularımızın toprak, gübre, bilmem temel eşme konularında ihtiyacımız vardı. Çevre belediyelerden istiyorduk. Onlar da veriyorlardı ama istediğimiz zaman hemen elimize geçmiyordu. Biz de dedik ki artık kendimiz alabiliriz bu kepçeyi ve vatandaşlara duyurduk. Onlar da destek oldular. Gittik aldık. Şu anda da vatandaşın hizmetinde aşağı yukarı günün 12 saatinde devamlı çalışıyor. Mazotunu dolduran adam işini görüyor.
Sevgili muhtarım, hem kendi ihtiyaçlarınızı götürüyorsunuz hem de vatandaşın ihtiyaçlarını görüyorsunuz. Sevgili seyirciler, bir kepçeyle bu kalmamış, bir tane, dört tane de bir çim biçme makinesi al.
Çim biçme makinemiz var. İkisi sürmeli, ikisi de misineli. Bunları köyün ortak mallarında da kullanıyoruz. Cami havlusunda, mezarlıklarda, okul bahçesinde, park bahçe yerlerinin otlarının biçilmesinde. Ayrıca de buna ihtiyaç duyan komşulara veriyoruz. Onlar da ihtiyaçlarını bu şeylerle, çim biçme makineleriyle işlerini hallediyorlar.
Sevgili seyirciler, bir tane de fidan dikme makinesi almışsınız maşallah.
Evet, bir tane, yani bunların çoğu hayır severler aldılar sağ olsunlar. Ben muhtarlık parasıyla sadece kepçe aldım. Diğerlerini de vatandaş kendisi aldı. Muhtarlığa hediye etti. Biz de vatandaşın hizmetinde kullanıyoruz bunları.
Hüseyin Bey ne yapmış? Gençleri düşünmüş, köyünü düşünmüş, iki tane de bilgisayar almış. Hüseyin Bey, bilgisayar alma nereden aklınıza geldi?
Bilgisayarı alma, ben muhtar olduğum zaman bir kütüphane yapmayı düşündüm. Milli eğitime gittim, Kaymakam Bey'e gittim. Dedim ki bir gençlerimize kütüphane yapalım. Onlar dediler ki kütüphane yapmaktansa bir iki tane bilgisayar al, internet al. Gençleriniz orada bilgisayara daha yatkın. Onun için ben de bilgisayarlar aldım. 24 saat internet hizmetim var. Gençlerden çıktı almak isteyen, üniversite görevini yapmak, derslerine çalışmak isteyenler geliyor. Bundan faydalanıyorlar.
Sevgili seyirciler, bu köyü görmek istiyorsanız buyurun gelin. Ama çok özlem çekiyorsanız buyurun internet üzerinden köyümüzü izleyin.
Evet, izleyebiliyorlar. Evet, 24 saat kameralarımızda dünyanın her yerinden isteyene biz şifrelerini veriyoruz ve köyümüzü 24 saat izleyebiliyorlar.
Sevgili seyirciler, Hüseyin Bey bir daha ne yapmış? 44 dönüm araziyi imara açmış.
Evet. Köye geri dönüşü özendirmek için 44 dekar arazimiz vardı. Bunu imara açtım, parsellettim. 25 tane ev yeri oldu. Bunların altyapısını da yaptırdım, kanalizasyonu, suyunu ve hepsini de ihtiyaç sahiplerine sattım. Şu anda 3 tane ev yapıldı. Peyderpeyde evler yapılacak. Bu köye geriye dönüşü teşvik etmek için ve yardımcı olmak için bu arsa yaptım burayı ve sattım komşulara çok cüzi fiyatlarla. Ve şimdi geri dönüş de hızlandı. Köyümüzün nüfusu da çoğalıyor.
Sevgili seyirciler, tüm her yere baktığınız zaman yeşilliklerle dolu. Niye hep bu kadar yeşillik var? Çünkü Hüseyin Bey 4000 tane de fidan dikmiş.
Şimdi ben geldiğim zaman bizim mezarlıklarımız yaklaşık 15.000 metrekare. 7 tane çam ağacı vardı. Otlar biçilmiyordu, kuruyordu. Birisi gelip bir ateş attığı zaman her şeyle beraber yakıyordu. Ben muhtar olduktan sonra mezarlıklarımıza en az 3000-4000 tane fidan diktim. Bunların bakımını da yapıyorum, otlarını biçtiriyorum, sulamasını yapıyorum ve mezarlıklarımızı inşallah emelim, amacım Yozgat Çamlığı gibi yapmak ve ona doğru da ilerliyoruz. Uzaktan baktığın zaman artık çamlar da büyümeye başladılar. Köyün içine de isteyenlere de en az 1000 tane fidan dağıttım. Herkes evinin kapısının bahçesine diksin diye böyle de bir amacım var. Tekrar bundan sonra da elime fırsat geçtikçe her yere fidan dikeceğim.
Sevgili Hüseyin Bey, bir de herhalde buğday eleme...
Selektör binası yoktu. Selektörü benden önceki muhtar arkadaşımız getirtti köye. Binası yoktu. Binasını yaptırdım.
Sevgili seyirciler, muhtarım bunları yapmış. Dahası da var. Artık fazlasını anlatmayalım. Bu kadarı bizim için yeter. Ama sakın yanlış anlamayın, muhtarımızı yargılamıyoruz. Ama insan isterse neler yapıyormuş onu ekranlarımıza taşıyoruz. Sevgili muhtarım iki dönem belediye muhtarı olmuş. Bu ikinci dönemimizin muhtarım.
İkinci dönem. Evet.
Önce teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun, uğurlu olsun ikinci dönem.
Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, burada Poyrazlı'da muhtar olma o kadar da kolay değil. Yani çünkü tek aday değil, birkaç aday.
Evet, iki tane aday vardı. Vatandaş tercihini bizden yana kullandı. Biz de onlara mahcup etmemek adına elimizden ne geliyorsa çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi bizde bir içme su sorunumuz vardı. Bunu bir hayırsever abimiz güneş panelleri kurdu buraya. Güneş panelleri sayesinde çevremizde vatandaşa içme suyunu en ucuza biz sağlıyoruz. Bundan da yetinmiyoruz. Şimdi mevcut depomuza 100 tonluk bir su depo daha yapmaya çalışıyoruz. Eşlik. Yakında inşallah onu da hizmete sunacağız. Su bedelini sıfıra yakın indireceğiz. İnşallah. Şeyimiz odur.
Şu anda 1 lira herhalde.
Şu anda tonu 1 lira. Evet, bakkallarda 150 gramı şeyler 1 lira. Bizde tonu 1 lira. İçme suyu ve temiz, klorlanmış, kaliteli bir içme suyu.
Sevgili seyirciler, Poyrazlı'ya gelirseniz, hangi musluğu açarsanız rahatça su içebiliyorsunuz. Sular çok temiz. Bir de farz edelim burası Yozgat'a uzak. Bir yangın çıkarsa, herhangi bir afet olursa ne yapılır? Sevgili muhtarım onu da düşünmüş.
Evet.
İtfaiyeyi bile neredeyse buraya getirmiş.
İl Özel İdaresi'nin çok amaçlı tankerleri var. Müracaat ettim, kırmadılar. Şimdi yangın söndürmede de kullanabiliyoruz. Böyle bir şey olduğu zaman herhangi bir traktör peşine takıp kullanabiliyor. Yani çok teknik bir şey değil ama çok kullanışlı, çok amaçlı bir tankerimiz var, evet.
Sevgili seyirciler, biliyorsunuz Çerkezler'de bir üst kurul vardır. Yaşlılar bunu temsil eder. Yaşlıların vermiş olduğu karar başımızın tacı. Sevgili muhtarım hem büyüklerini dinliyor hem de gençleri dinliyor. Gençleri bir araya getiriyor. Onların sorunlarıyla da ilgileniyorsunuz sevgili muhtarım.
Evet, evet.
Gençlerle aranız nasıl?
Gençler aramız çok iyi. Ben biraz daha genç iken onlarla futbol oynardım, voleybol oynardım. Şimdi ne zaman bu şey çıktı, teknoloji, millet bilgisayara, cep telefonlarındaki oyunlara başladılar. Yoksa bundan 10-15 sene önce futbol sahamız da vardı, voleybol sahamız da vardı. Gençlerle beraber bu saatlerde akşama doğru serinlikte gençler voleybol oynardık, futbol oynardık ama şimdi artık herkes cep telefonlarıyla oynuyor. O şey de kalktı maalesef. Gene de soruyorum, nedir benden istediğiniz, benim yapabileceğim sizin için ne var? Bize bir kültür evi yap diyorlar. Böyle düğünleri falanları orada organize edin diyorlar. İnşallah önümüzdeki şeye koyduk onu da. Hedeflere başarırız inşallah. Bir kültür evi düşünüyoruz gençler için de.
Sevgili seyirciler, teknoloji geliştikçe, şartlar ağırlaştıkça herkes köyünü terk etmeye başladı. Sizde de sevgili muhtarım köyünü terk eden var mı veya geri dönen var mı?
Şimdi daha önceleri işte büyük şehirlerde eğitim büyük şehirlerde vardı. Üniversiteler oralarda, iş gücü büyük şehirlerde. Onun için mecburen bir ekonomiden dolayı bir göç oldu ama şimdi geriye dönüş başladı. Biz de vatandaşlarımıza dediğim gibi arsa tahsis ettik, verdik. Gene de gelmek isteyenlere kendi imkanlarımızla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bundan sonra geriye dönüş göç başladı. İnşallah devam eder.
Köyün nüfusuna kadar.
Köyün nüfusu yaklaşık 200 gibi kışın. Yazında 600-500 o aralarda oluyor.
Sevgili seyirciler, biz Poyrazlı'ya nasıl geldik? Poyrazlı'ya Osetlerin bir köyü olduğunu söylediler. Kalktık, dedik ki yerinde izleyelim. Başımıza ne gelecekleri bilmiyorduk. Gecenin geç saatlerinde geldik. Sevgili muhtarım bizi karşıladı, eksik olmasın. Köyün çok güzel bir misafir odası var. Onu bize tahsis ettiler. Önce sizlere çok çok teşekkür ediyorum muhtarım. Bize sahip çıktınız, bizleri ağırladınız, köyünüze gezdirdiniz, bize adetleri öğrettiniz. Onun için sevgili seyirciler, Köy muhtarımıza, Hüseyin Bey'e, köy halkına çok çok teşekkür ediyoruz. Sevgili muhtarım, son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak inşallah bundan sonra ekonomide olsun, bu pandemide olsun, bir daha da rahatlamaya gider. Vatandaşlarımız da hem pandemiden hem diğer konulardan daha rahat olur, daha huzurlu olur. Bunu temenni ediyorum. Size de teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Sevgili seyirciler, Poyrazlı böyle. Devletten yardım beklemiyor. Devletten yardım bekliyor ama devlet yardımı azıcık geciktiği zaman halk kendi imkanlarıyla kendi sorunlarını çözüyor. Sevgili Osetler, eğer bir gün köyünüzü görmek istersiniz, atalarınızın nasıl yaşadığını bilmek istersiniz, buyurun Poyrazlı'ya gelin. Burası en az 150 senelik bir köy. O yüzden bizler için çok kıymetli. Köyümüze herhangi bir katkı olmuşsa bunu yapmak mecburiyetimiz var. Çünkü atalarımız burada, tek köyümüz. Bu tek köyü de kaybetmek istemiyoruz Hüseyin Bey. Bu tek köyü kaybedersek ne olur?
Valla köyümüz kalmaz. Şimdi bizim çocuklarım İstanbul'da, yakın akrabalarım. Okulda arkadaşlarına diyorlar ki biz köyümüze gideceğiz. Köyü olmayan çocuklar bunlara çok imreniyor, duyuyoruz. Ne güzel köyünüz varmış. Bizim köyümüz, gidebileceğimiz bir köyümüz yok diyorlar. Onun için herkes köyümüzün kıymetini bilsin. İçinde yaşayanlar bunun kıymetini bilmeyebilirler. Var olduğu için kıymetini bil. Ama bu yok olduğu zaman, kaybolduğu zaman eyvah derler ama daha böyle bir köy korumak mümkün değil. Onun için herkes köyüne sahip çıksın. Sevsin, sevmesin.
Evet sevgili seyirciler, Osetler. En son ben geldim. 70 yaşındayım. Son 2 senedir Çerkez olduğumu hissettim ama köyüme geldim. Buyurun sizler de bu köye bekliyorum. Sevgili seyirciler, bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Başka programlarda buluşmak üzere diyoruz.